Spora başlamak istiyorsanız veya başlamışsanız işte bu video tam size göre. YouTube'da izlediğiniz birçok YouTube kanalında veya TikTok'ta izlediğim klişe cümleler söylemeyeceğim. Yok uykuya dikkat etmelisiniz, beslenmeye dikkat etmelisiniz diye klişe cümleler kullanmayacağım. Tabii ki bunlar da önemli arkadaşlar. Ama burada önemli olan sadece beslenme veya uyku değildir. Benim fikrime göre bundan daha önemli üç tane temel kritik konu var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ben de yeni başladığımda bu üç temel kritik konu bana yardımcı olmuştu arkadaşlar. Umarım size de yardımcı olur. Çok fazla konudan uzaklaşmak istemiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Selamlar herkese, ben Niko arkadaşlar, yirmi üç yaşındayım. Uzun yıllardır spor yapmıyordum arkadaşlar ama son iki aydır düzenli bir şekilde spor yapıyorum. Bu yüzden video yapmaya karar verdim. En azından ben de spora yeni başladığım zamanlarda neyi nasıl yapacağımı, hangi spor hareketleri yapacağımı veya neyle besleneceğimi bilmiyordum. Ama bugünkü konumuz arkadaşlar tabii ki beslenme veya düzenli uyku değildir. Bu videoda sizlere üç tane kritik konudan bahsedeceğim. Temel konu arkadaşlar. Bunları yapmazsanız, bunları hayatınıza enjekte etmezseniz sporda bence iyi bir yerlere gelemezsiniz. Ben bunları yaptıktan sonra hayatımda ve vücudumda olan değişiklikleri kesinlikle hızlı bir şekilde gördüm. Sizin de bunları uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk temel kritik konu arkadaşlar, spora ne için başlıyorsunuzdur? Bunu önce karar vermeniz lazım. Yani her zaman benim spora gittiğimde hatırladığım tek bir cümle vardır. Remember why you to start. Bu çok önemli bir cümledir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Neden spora başladığınızı hatırlayın. Eğer spora sadece karşı cinsi etkilemek için başlıyorsanız veya spor salonuna sadece karşı cinsi görmek için gidiyorsanız veya etkilemek için gidiyorsanız kesinlikle estetik bir vücuda sahip olamayacaksınız. Ben de birçok Alman arkadaşlarım var ve onlardan birkaç tanesi zaten benim söylediğim gibi sadece karşı cinsi etkilemek için geliyorlar ve adam iki yıldır spor yapıyor ama hiç estetik bir vücuda sahip değil. Çünkü adam sadece karşı cinsi etkilemek için spor salonuna gidiyor. İşte sizin de burada hatırlamanız gereken şey, niçin spora başlıyorsunuz? Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Eğer gerçekten de fokus olmazsanız, yani dikkatinizi vermezseniz arkadaşlar estetik bir vücuda sahip olamazsınız. Sadece gelip gidersiniz ve zamanınız ve paranız boşa gider. Ben spora başladığımda niçin başladığımı çok iyi biliyorum ve her zaman da bunu hatırlıyorum. Geçelim ikinci ana temel konuya arkadaşlar. Tabii ki YouTube'da veya TikTok'ta takip ettiğiniz veya izlediğiniz sporcuları kesinlikle dikkatli seçmelisiniz. Benim düşünceme göre arkadaşlar şu anda yani Generation Z, yani yeni nesilde arkadaşlar bizim ebeveynlerimizden daha fazla TikTok veya YouTube kanalları bizim üzerimizde, hayatımızda çok fazla etkisi var arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın.
Dolayısıyla sizin seçtiğiniz YouTube kanalı veya TikTok hesabı kimse, sporculardan fark etmez, sizin hayatınızı kesinlikle etkiliyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle dikkat etmelisiniz. Yani sizin seçtiğiniz YouTube kanalı veya TikTok hesabındaki olan insan arkadaşlar, sporcu eğer steroid kullanıyorsa veya natural vücuda sahip değilse ve kesinlikle siz de onu izliyorsanız muhtemelen siz de steroid kullanmaya başlayacaksınız. Bu Türk YouTube kanalı olabilir, yabancı YouTube kanalları olabilir, fark etmez. Benim burada tavsiyem arkadaşlar, seçtiğiniz sporcu her kimse arkadaşlar bunun natural olduğuna dikkat edin. Yaptığı spor hareketler, yani training hangi, yani full body mi yapıyor yoksa split body mi yapıyor, buna çok önem vermelisiniz. Bunu neden diyorum size? Çünkü ben de spora başladığım zaman da hangi YouTube kanalı, hangi TikTok hesabı izlemeliyim bunu bilmiyordum. Ama zamanla kendi deneyimlerimden ve birçok YouTube kanalını ve TikTok'u inceledikten sonra benim için hangisinin daha uygun olduğunu öğrendim ve daha sonra düzenli şekilde onların ürettikleri içeriği izlemeye başladım ve düzenli şekilde onların birçok tavsiyelerini yerine getirmeye başladım. Bu da çok önemlidir. Gelelim üçüncü en temel kritik konuya arkadaşlar. Benim de en çok zorlandığım konulardan bir tanesi de yeni başladığınızda full body mi yoksa split body mi yapmalısın? Bu çok önemli bir konu. Ben ilk başlarda arkadaşlar birçok araştırmalar okudum, birçok YouTube kanalı izledim, birçok sporcular dinledim ama en sonda bir karara varamadım. Çünkü arkadaşlar her insanın farklı bir vücudu vardır ve farklı bir vücudu olduğu için bazı insanlarda belki ilk zamanlarda split body yaparak çok hızlı bir şekilde gelişebilir veya bazı insanlarda full body yaparak çok hızlı bir şekilde gelişebilir. Bunu genelleme olarak söylemek arkadaşlar doğru değildir. Her kimse size arkadaşlar full body veya split body yapmalısınız diyorsa kesinlikle yanlış söylüyordu. Bunu kendiniz karar vermelisiniz. Ama en başta birçok araştırmalarda gösteriyor ki arkadaşlar full body yapmanız önemlidir tabii ki. Ben de ilk başlarda arkadaşlar full body yapıyordum. Bir ay falan yaptım. Ondan sonra vücudumda olan değişiklikleri öğrenmeye başladım. Hangi değişiklikler oldu onları görmeye başladım. Evet arkadaşlar, konuyu çok fazla uzatmadan yani bunu söylemek istiyorum. İlk başlarda başladığınız zamanlarda arkadaşlar bir ay full body yapın. Daha sonra vücudunuzda olan değişikliklere bakın. Eğer gerçekten çok fazla ilerleme olmuyorsa veya hiç ilerleme kaydetmiyorsanız, bu tabii ki birçok sebeplerden olabilir. Bunu sadece full body veya split body'ye bağlayamazsınız. Beslenmeden de olabilir, uykudan da olabilir. Bunu kesinlikle genelleme olarak söylemek veya temel olarak sorun bundandır demek doğru değildir. O yüzden bunlara kesinlikle dikkat etmelisiniz. Ama bence en başlarda full body yaparak başlamanız öneririm arkadaşlar. Daha sonra ise benim gibi split body'den birkaç hareketle ilave edebilirsiniz. Diyelim ki göğsünüz çok fazla gelişmiyordu. Demek ki sizin daha çok oraya fokuslanmanız, yani daha çok dikkat etmeniz veya daha çok oraya doğru kas grubunu çalıştırmanız lazım. O zaman split body'den bazı hareketleri ilave ederek yapabilirsiniz. Bu da olabilir. Yani burada sizin kendiniz karar vermeniz lazım arkadaşlar. YouTube'da veya TikTok'ta izlediğin herhangi bir içerik üreticilerden kopyalayıp yapamazsınız. Tabii ki yaparsanız onların yaptıklarını çok iyi gelişme de görebilirsiniz. Ama arkadaşlar onların yaptıklarını yapmayın. Çünkü o adam iki yıldır, üç yıldır, hatta beş yıldır, hatta on yıldır yapıyor. Ama sizin bunu yapmanız doğru değildir arkadaşlar. Daha yeni başlamışsınız. Daha en başlardasınız. Yani onların yaptıklarını kesinlikle yüzde yüz yapamazsınız. O yüzden en başlarda yavaş yavaş full body yapın.
Ve vücudunuzda olan değişikliklere bakın. Ondan sonra yavaş yavaş protein kullanmaya başlayın ve vücudunuzda olan değişiklikleri görün, bakın ilerleme var mı yoksa yok mu? Belki alerjiniz vardır, bunları görmeye başlarsınız. Ona göre karar verirsiniz. Bence bu çok önemli. Neyse, gelelim videonun sonuna doğru arkadaşlar. Ben de iki aydır düzenli şekilde spor yapıyorum arkadaşlar ve memnun muyum? Tabii ki memnunum ve bundan sonra hayatıma enjekte ettim arkadaşlar. Hiçbir zaman sporu bırakmak istemiyorum. Sadece bunu da kafanıza oturtsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Sporu sadece bir altı aylık, yedi aylık veya denize sahile gideceğim zaman güzel vücudum olsun diye düşünmeyin. Bunun için yapıyorsanız bence iyi bir veya başarılı bir vücuda sahip, yani estetik bir vücuda sahip olamaz. Evet, belki de güzel bir görünüşe sahip olursunuz ama estetik bir vücuda sahip olamazsınız. O yüzden bu fikrinizi değiştirmeniz gerekiyor. Benim fikrime göre hayatınıza enjekte edin arkadaşlar. Sporu, hareket etmeyi her zaman pas geçmeyin. Ne olursa olsun hareket etmeyi devam ettirin arkadaşlar. Günümüz hayatında arkadaşlar çok fazla hareketsiz hayat yaşıyoruz. Bu da bize birçok sorunlar yaşatacak. Tabii ki yaşlandığımız zaman. O yüzden şimdiki genç yaşlarımızda arkadaşlar çok fazla spor ve hareket etmeliyiz diye düşünüyorum. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım size en azından spora başladığınız zaman bir yol bulabilirsiniz. Benim video izledikten sonra size yardımcı olmak bu videoyu yaptım. Kesinlikle benim dediğim bu üç tane temel kritik konuya odaklanırsanız kesinlikle bu sorunlar üzerinden hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Neyse, videonun sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşene dek arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.